Boys was gone.
Era 7 Capone çeteyle ilişkili. Allah nasip etmedi legale, era illegale. 23 yaşımda, evet, elimde bir mahalle. Dripler şelale, gece geçerim faale. Henüz konser vermedim, verdim kadar ifade. Tanıyorsun beni, tanımıyorum mesafe. Günlük yaptığımın yarısı senin bir sahne. Sürttük pervane, buldum büyük para. Bulmadım bugün bahane, ondan koltuk alkantara. İfade çelişkili, kardeşkili. Erketi de izlettim mekanın girişini. Dedim bitir işi. Era 7 Capone çeteyle ilişkili. İfade çelişkili, kardeşkili. Erketi de izlettim mekanın girişini. Dedim bitir işi. Era 7 Capone çeteyle ilişkili. Bazı şeyler hala mümkün ama mühim değil. Göstermem duygumu, gösteririm suça meyil. Geçmişimden daha temiz ayağımdaki eğir ama umurumda değil. Çıkarınca silahımı eğil. Sana göre değil çocuk. Göndeririz mermi, göndermeyiz mail çocuk. Kardeşlerim icattayken era 7 Capone artık seyir. Play tuşum var ama yok, basmıyoruz fair çocuk. Paranoya, ailemi zengin etmeden ölme. Bodrum blok, evet, benim bölge. Yine de yaşarım paranoya. Sakın konuşmamı bölme. Her sahne gösteri ama gövde. Nasıl reis bilir misin, nasıl ekstremesin? İfade çelişkili, kardeşkili. Erketi de izlettim mekanın girişini. Dedim bitir işi. Era 7 Capone çeteyle ilişkili. İfade çelişkili, kardeşkili. Erketi de izlettim mekanın girişini. Dedim bitir işi. Era 7 Capone çeteyle ilişkili. Kardeşkili.
But my boys was gone. And they
Era 7 Capone çeteyle ilişkili. Allah nasip etmedi legale, era illegale. 23 yaşımda, evet, elimde bir mahalle. Dripler şelale, gece geçerim faale. Henüz konser vermedim, verdim kadar ifade. Tanıyorsun beni, tanımıyorum mesafe. Günlük yaptığımın yarısı senin bir sahne. Sürttük pervane, buldum büyük para. Bulmadım bugün bahane, ondan koltuk alkantara. İfade çelişkili, kardeşkili. Erketi de izlettim mekanın girişini. Dedim bitir işi. Era 7 Capone çeteyle ilişkili. İfade çelişkili, kardeşkili. Erketi de izlettim mekanın girişini. Dedim bitir işi. Era 7 Capone çeteyle ilişkili.
Bazı şeyler hala mümkün ama mühim değil. Göstermem duygumu, gösteririm suça mail. Geçmişimden daha temiz ayağımdaki eğir ama umurumda değil. Çıkarınca silahımı eğil. Sana göre değil çocuk. Göndeririz mermi, göndermeyiz mail çocuk. Kardeşlerim icatteyken era 7 Capone artık seyir. Play tuşum var ama yok, basmıyoruz fair çocuk.
Paranoya, ailemi zengin etmeden ölme. Bodrum blok, evet benim bölge. Yine de yaşarım paranoya. Sakın konuşmamı bölme. Her sahne gösteri ama gövde. Nasıl reis bilir misin, nasıl reis tiremesin?
İfade çelişkili, kardeş kili. Erkete de izlettim mekanın girişini. Dedim bitir işi, Era 7 Capone çeteyle ilişkili. İfade çelişkili, kardeş kili. Erkete de izlettim mekanın girişini. Dedim bitir işi, Era 7 Capone çeteyle ilişkili. Kardeş kili.